Hadi, hadi iç bakayım bir yudum. Soğumasın.
Daha yeni doğmuştun. Bir haftalıktın. Gece ateşlendin, hastaneye götürdük seni. Sonra doktor gelip öldüğünü söyledi. Cesedini bile göstermediler bana. Sonra da kaçırıp cami avlusuna bırakmışlar demek ki.
Nasıl ya? Cenaze de mi olmadı?
Başka birinin çocuğunu koymuşlar senin yerine herhalde.
Peki benim sizin kızınız olduğumu nereden anladınız?
Gazetedeki haberde pembe bir battaniyeye sarılıydım demişsin ya. İşte bak. Buna sarıp götürmüştüm seni hastaneye ben.
Beni neden kaçırdılar? Ya hayır, düşmanlarınız vardı da neden içlerini benden çıkardılar o zaman?
Onu bilmiyorum canım. Gerçekten bilmiyorum. O kadar mutluyduk ki. Cahit'le sevinçten gözümüze uyku girmiyordu. Sabahlara kadar başında durup seni seyrediyorduk. Çekemediler mutluluğumuzu.
Cahit kim? Babam mı?
Evet.
O nerede?
Ayrıldık. Senin ölüm haberin ikimizi de perişan etti. Birbirimizin yüzüne baktıkça acı çektik. Sonra da baban gitti. Ama artık her şey bitti. Seni buldum ya. Yine eskisi gibi mutlu bir aile olacağız.
Bizim kızlar, yani yetimhanedekiler öyle anneanne diye delirirler ama ben öyle değilim. Ya öyle hemen alışamadım size. Ya, sarılmasak olur mu?
Tabii olur. Anlıyorum seni, haklısın. Burası senin odandı.
Bu benim beşiğim mi?
<laughs> Evet.
Hiç bozmamışsın. Yani odayı.
Bir gün geri geleceğini biliyordum çünkü. Ama şimdi değiştiririz. Yani mobilyaları falan. Genç kız takımı alırız. Sen seçersin, olur mu?
Olur.
Acıkmışsındır artık. Ben bir şeyler hazırlıyorum ama bak bu sefer itiraz istemiyorum.
Meşgule verdi telefonu.
Bir daha ara bakalım.
Şimdi de tamamen kapattı.
Başına bir şey gelmesin çocuğun.
Ben bir kızlara sorayım.
Tamam. Hay Allah.